Oğlum erkek adam psikoloğa gitmez. Üzülünce ilan sitelerine bakar geçer. Arabalara bakar. Tamam yani. Şimdi bak ben sana bir psikologluk yapacağım. Hiç nasıl olacak ne edecek deme. Güzel bir örnek. Bak Edouard Mendy. Almadığı kupa kaldı mı şu son bir senede? Katılmadığı seremoni. Misal hem Afrika Uluslar Kupası finalinde hem de Şampiyonlar Ligi'nde kalesini gole kapatan ilk kaleci oldu. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan ilk Afrikalı kaleci de o. Sonra FIFA yılın kalecisi seçildi. Bu gitti kıtalar arasında yine şampiyon oldu. iki bin yirmide bir geldi bizim Chelsea'ye. Vallahi helal olsun neler başardı. Premier Lig'de yirmi dokuz maçın on altısında kaleyi gole kapatmalar falan. E Şampiyonlar Ligi yarı finalinde bir Real Madrid maçı vardır. Açın lütfen tekrar izleyin neler yaptı yani. Ve bunları yapan adam iki bin on dörtte daha ya işsizlik maaşıyla geçinmeye çalışıyordu. Kaç sene olmuş şurada? Acayip hikayesi var. Anlatayım hemen. Hani Şampiyonlar Ligi finaliydi galiba. E, kameraya doğru seslendi ya, asla pes etme, asla pes etme diye. Fransızca tabii. Oğullarına söylemiş. Elias'la Eden'e. Mendy'nin sözünü herkes söylüyor. Pes etme falan. Tamam. Oğullarına yine gitsin de bak senin benim yaşamından alacağımız ilham da az buz değil yani. O yüzden iyi kulak ver ne olur. Hadi. Güzel insanlar. Edouard Mendy diyor ki bana deselerdi işsiz kaldığım dönemde sen Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacaksın. Hayatta inanmazdım. Kim inanır kardeşim? Kim derdi ki Tuchel'in defansif sağlamlığının baş aktörü olacaksın. Sergio Aguero'nun panenka penaltısını kurtaracaksın. Bir de biliyorsun şimdi Afrika'dan böyle çok kaleci çıkmaz. Mandanda'yı sayabilirsin belki. Biraz Onana o kadar yani. Mendy o yüzden her yönüyle örnek bir isim ama dedik ya buralara kolay gelmedi. Mesela diyor ki benim için en kötü an, geldiğim en kötü nokta yani Cherbourg gibi bir takım beni bıraktığı zamandı diyor. Futbola Fransa'da başlıyor bu. Sonra bu adını söyleyemediğim üçüncü lig takımına gidiyor ama olmuyor bir türlü. Sonra işte yeni bir şeyler olur mu ümidiyle menajerine bel bağlıyor ama onda da tık yok o zamanlar. Telefonlara dönmüyor, bu Mendy sesli mesajlar atıyor, cevap yok. WhatsApp'ta görüldü atıyor menajer. I-ı. En son artık transferin biteceği gün bir tek diyor ki Mendy'ye, üzgünüm kardeşim sana kulüp bulamadım. E kendi başının çaresine bak. Dünya başına yıkılıyor tabii. Mendy perişan halde. Kardeşiyle beraber ne yapıyor? Gidiyor kendi başına antrenman yapıyor. Ne yapayım ne edeyim derken ulan diyor bu Le Havre'da Gençlik Akademisi'ne döneyim. Çocukken orada eğitim aldım, bana hayır demezler. Bir yandan da spor salonuna yazılıyor. Oradan çıkıyor kardeşiyle sahaya. Oradan oraya, oradan oraya derken hırslanıyor bir yandan da. Ne olursa olsun ya bir yol bulunur ya bir yol açılır hesabı. Ama bakın meseleyi anlayın diye söyleyeceğim. Bahsettiğim sene iki bin on dört on beş. Aynı sene, aynı jenerasyondan Kevin De Bruyne. Nerede mesela? City'ye imza atmış. Anlatabildim mi? Yani benim arkadaşım olsa Mendy gelse böyle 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 falan istiyorum. Oğlum mümkün değil lan, saçmalama derdim. İş o derece yani. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Evli.
Efendime söyleyeyim karısı hamile. Yani aylaklık yapacak, böyle boşa hayal kuracak durumda değil. Allah'tan tabii kira derdi yok, ailesiyle beraber oturuyorlar ama para desen yok. İmkan desen yok. İşler o derece. Yani en kötü senaryo neyse onu düşünün kafanızda. O yüzden onun da tabii pes etme noktasına geldiği anlar oluyor doğal olarak. Bir arkadaşının mesela erkek giyim mağazası varmış. Orada işe gireyim diyor. Çocukken ticaret hayatında çıraklık yaptığı için kıvırırım ben bu işi herhalde diyor. Tam arkadaşıyla bu mağaza işini şekillendiriyorlar. İşte kanka sabah şu saatte gelirsin. Zaten müşteri geldiğinde kendini belli ediyor abi falan derken abi çok doğru galiba ya. Hani bir laf var ya, bir şey istemeyi bıraktığında olur derler ya. Tam bir haftaya, bir hafta sonra Marsilya'dan telefon. Bizde oynar mısın? Kim ayarlamış biliyor musunuz? Eski takım arkadaşı varmış Ted Levy diye. O önermiş Marsilya kaleci departmanına bunu. Aslında oynar mısın dediler dedim de. Bizde bekler misin desem daha doğru. Çünkü dördüncü kaleci olarak çağırıyorlar. Da kim takar o dakika onu be abicim yani. Asgari maaşlı amatör bir sözleşme koyuyorlar önüne. Kaleci antrenörü diyor ki sen bizim stepnemişsin. Neyse ne, nereye imzalıyoruz diyor. Kaderin dümenini tekrar çeviriyor bu tarafa doğru. Tabii öyle olunca Fransız işkurundan aldığı işsizlik maaşı kesildi ama olsun. Başka bir şey olacak ümidi var burada. Ve oluyor da güzel insanlar. Reims'ten teklif geliyor sonra. İkinci lig takımı. Hay hay oynarız. Orada da yedek aslında ama bir maçta birinci kaleci kırmızı kart görüyor. Hemen kaleye geçiyor, sonra olaylar gelişiyor zaten. Ertesi sene ana kaleci hatta o zaman otuz sekiz maçı çıkıyor. Yarısında on dokuz maçta gol yemiyor. Takım birinci lige çıkıyor. Orada da her maçta oynuyor derken ne derler hep? Kader gayrete aşıktır. Rennes'e gidiyor, oradan da bizim Chelsea'ye. Çünkü Chelsea'de biliyorsunuz Kepa'ya dünyaları yatırdı. Olmadı yani. Ne yapalım ne edelim derken çok da gösterişe de kaçmak istemiyorlar. Petr Cech'in tavsiyesiyle alınıyor. İşe bak. altı sene önce konfeksiyon işine giriyordu. İşsizlik maaşı alıyordu İşkur'dan. Döndü, Şampiyonlar Ligi kazandı, Afrika Kupası kazandı. Kazandı, onu kazandı. Açın bakın yaşıtları kalecilerle mesela en basiti maç sayılarını karşılaştırın. Dörtte biri kadar maç yapmıştır ha. Durumu malum anlattık. Sırıkla atlar gibi böyle az zamanda çok büyük işler yaptı Edouard Mendy. O yüzden bu adam derse ki oğluna, oğlum eğer hayat benim için olduğu gibi zorlaşırsa daha güçlü olmak, daha iyi olmak, e, gelişmek ve asla pes etmemek için o zor zamanlara dayanabilirsin. Asla pes etme. Tamam baba der o çocuk. Anlatabiliyor muyum? İşte böyle güzel insanlar. Hani Tolstoy'un bisikleti diye bir kavram vardır. Duydunuz mu onu hiç? Şöyle, Tolstoy bisiklet sürmeyi öğrendiğinde tam altmış yedi yaşındaymış. O söz oradan gelir yani. Hiçbir şey için geç değildir anlamına gelir. Bakın Mendy de Benzer bir sözü, ifadeyi karşılar bence. En azından futbolda bir doksan beş boyuyla uzun, kolları bacaklarıyla, o fizikten beklenmeyecek esnekliğiyle, çabukluğuyla, bir de tekniğiyle yani. E, plonja, plonjonlarını çok beğenirim ben mesela. Dünyanın şu an en formda kalecisi. Hangi yıldayız? iki bin yirmi iki. Gel iki bin on dörde, on beşe göster bugünleri böyle bir ekrana yansıt. Kimse inanmaz. Yani kendi hariç tabii, çünkü ne diyor? Kulüp bulamayan o oyuncudan şu an bulunduğum yere gelmemin birçok nedeni var diyor. Her zaman kendi yeteneğime ikna oldum. Sonunda sonuna kadar gidebileceğimden, profesyonel bir futbolcu olabileceğimden, yapabileceklerinden gerçekten emindim diyor. Kendinden emin adama da zaten ne olur? Tüm dünya yol verir kardeşler. Dediğim kadar var mıymış Orçun? Ha? Psikolog seansını alırım kardeşim her türlü. Yani bir beyran ısmarlarsın. Ha işte şeyden, sponsorumuzdan, Trendyol Yemek'ten söyle. İlk siparişte yüzde elli indirim de var. Trendyol cüzdanını ödersen siparişin bir kısmını da geri kazanıyorsun. Mis. Hem beyran biliyorsun sıcak içiliyor. E, Trendyol Yemek'te hızlı geliyor, sıcak geliyor. Videonun altına sen linki bırak, millet de faydalansın efendim. Bu arada siz de hayallerinizi ona göre kurun bak. Ha. Benden geçti bu saatten sonra falan, bırakın bu mavalları. Ne demiş Einstein? Zekanın gerçek göstergesi hayal gücüdür. Hayal gücü, bilgi değil. E ne demiş Edouard Mendy? Asla pes etme. O kadar.